Eskiden Ankaragücü'nde bir şeffaflık yokken şu anda Ankaragücü tamamen şeffaf bir şekilde yönetiliyor. Her ay gelir gider tabloları açık bir şekilde sizlerle paylaşılabiliyor. Ayrıca ben bu kadar da, da yetinmiyorum, daha fazlasını da istiyorum diyen herkese muhasebe kayıtlarımız, kulübümüzün gelir giderleri, her şey açıktır. Herkes istediği zaman, istediği tarihte gelip buralara bakmakta özgürdür. Kendi dönemimize bağımsız denetime beni denetleyin dedi. Denetim kurulu başkanımız geldi, bizi denetledi. Ondan sonra farklı mali müşavirler falan varsa gelin denetleyin dedim. Buradaki herkese de diyorum, denetlemek isteyen varsa alsın bilgisayarıma oturur, evraklarımı alır, beni denetleyin. Ben bunu istiyorum. Bu kadar açık kafadan olarak bir söyleyeyim. Bu iki milyar borç zaten ikinin altına indirdik çok şükür. E, bu borcu iki kabul ediyorum. Bunun e, yaklaşık az önce biz e, ne dedik futbolculara, e, heh, hepsi beş yüz civarı dedik.
beş yüz civarı.
Kalıyor bir buçuğumuz. Bunun baktığımız zaman e, yaklaşık zaten e, bir milyara Faruk Hoca, İsmail Mert Fırat e, ve ortaklı şirketlerle alakalı. Firmalara, bu tedarikçi dediğimiz firmalara elli dört buradan seksen sekiz ayrı tedarikçiye borçla e, devraldık. Bunlar güvenlik firması, tedarikçi, ondan sonra ulaşım, e, giyim, ondan sonra en büyüğünü söyleyeyim on altı milyon, dokuz milyon, bunlar bize e, atadan dededen miras kalan işler. Kalem kalem geliyor. on altı milyondan geliyor, irili ufaklı iniyoruz aşağıya doğru, en son notere kadar, noterde bitiyor. Notere bile borç olacak şekilde elli altı milyon olarak
Notere nasıl borç yapılır ya?
<laughs> gibi. Dönüyoruz. Burada şöyle bir şey, elli altı milyon küsürle devraldık. Bu da kırk kırk beş milyonlar bandına indirdik burayı da.
Medya Ankara nokta com.